Merhaba arkadaşlar. Spor Toto kuponu çıkartmak istedik bu sefer. Devamlı e, iddaa maçları veriyorduk. Bu sefer e, gördük ki e, Süper Toto'da güzel maçların olduğunu gördük. Ve beş milyon lira ikramiyesi var. Devretmişti. Bu yüzden bir de dedik Süper Toto kuponu çıkaralım dedik. Bundan e, birkaç bir yıl, bir buçuk yıl falan oldu. Bundan önce bir ara bir böyle kupon oynamıştık. on beşi birlik ama para da düzgün vermemişti yani. O zaman çok banko maç vardı. yedi sekiz tane banko maç vardı. Çok veren olduğu için düzgün para da vermedi. O zaman tahminimle on beşe iki yüz lira para verdi yani. Bu kadar düşük bir limit para verdi yani. Hesabını yapın yani. dört bin beş yüz altmış kişi falan bildiydi on beşi. Ama bu sefer bakıyorum ki maçların biraz çok bayağı bir zor olduğunu görüyorum. Birinci karşılaşma olarak Türkiye Rusya Türkiye karşılaşması diyoruz. Bu karşılaşmaya tabii ki Rusya bizden daha iyi. Bu karşılaşmaya bir diyoruz. Çünkü oynadığı maçlarda da gördük. Bizi devamlı yeniyorlar çoğu, çoğu zaman. Bu karşılaşma bir. Bence yener, yenecektir bence Rusya bizi, bizi, bizi bu maçta. İkinci karşılaşma olarak da Ukrayna Almanya. Şimdi Spor Toto yüzde yetmiş yener diye gösteriyor ama çünkü maçlar biliyorsunuz hep seyircisiz oynanıyor. Ben Ukrayna'nın Almanya'yı yeneceğine aklımdan bile geçirmiyorum. Buna sıfır ve iki diyorum. Şimdi üçüncü karşılaşma olaraktan da İspanya İsviçre karşılaşması diyorum. Bu maç zaten banko bir diyorum. Dördüncü karşılaşma olarak İrlanda Galler karşılaşması. İrlanda Galler karşılaşmasını ne zaman görsem her zaman sıfır derim. Her zaman sıfır yani. Bir veya sıfır derim. Direkt sıfır. Bunun şeyi yok. Dışarı çıkmaz. Sıfır. Bosna Hersek Hollanda karşılaşmasına geçelim. Ben diyorum ki Bosna Hersek Hollanda karşılaşması, Hollanda ağır basıyor. Ama yine bunu sıfır iki alıyorum.
Altıncı olarak da Finlandiya Bulgaristan karşılaşması. Şimdi <clears throat> bakıyorsunuz burada Finlandiya'ya yüzde elli sekiz mi göstermiş? Ben böyle görüyorum. yüzde elli sekiz, evet. Bu karşılaşma biraz zor bir çıkar. Ben diyorum sıfır diyorum bu karşılaşmaya. Hırvatistan İsveç karşılaşması. Hırvatistan tabii ki İsveç'ten daha güçlü bir takım. İsveç'in de sağlam bir defans yaptığını biliyoruz. Bu karşılaşmayı da bir olarak düşünüyoruz. Sekizinci karşılaşma olarak Norveç Romanya karşılaşması. Biraz zor karşılaşma ama Norveç ligleri ne zamandan beri oynuyor. Bu karşılaşmanın ben bir olacağını düşünüyorum. Daha ağır basıyor. Tabii ki siz yani şey yaparsanız, e, ikinci seçenek olarak düşünürseniz bir sıfırı da alabilirsiniz. Tabii ki ona göre kuponun da fiyatı yükseliyor biliyorsunuz. İsviçre Belçika, İngiltere Belçika karşılaşması. Ben bu maç çünkü İngiltere'nin Belçika'yı yeneceğini hiç zannetmiyorum. yüzde elli bir göstermiş ama bu maç direkt sıfır arkadaşlar. onuncu karşılaşma olarak Fransa Portekiz karşılaşması. Bu maç da bir olarak düşünüyorum. Kesinlikle bir çıkacaktır bu karşılaşma. Bunu da bir olarak düşünüyoruz. Kuzey İrlanda Avusturya karşılaşması. Ben bu Kuzey İrlanda karşılaşmasına birli ve sıfırlı düşünüyorum. Polonya İtalya karşılaşmasına bakıyoruz. Yani Polonya'ya neden bu kadar düşük gösteriyor? Bunu anlam veremiyorum. altmış üç, yüzde altmış üç İtalya. Şimdi bir, yan, bir yandan da seyircisiz oynandığı için bu kadar düşük veriyor bunları. Yani ben zor ama genelde sıfırlı ikili alalım bunu. İtalya yenilmez zaten bu karşılaşmada. Sırbistan Macaristan karşılaşması. Sırbistan'ın biliyoruz sert savunması var. Macaristan'a geçit vermeyecektir. Çünkü çok fizikli futbolcular var bunların. Karşılaşmanın bir olacağını düşünüyorum.
Şimdi son on dördüncü karşılaşma olarak İskoçya Slovakya karşılaşması. İskoçya'ya verilen yüzde altmış birlik derece bence abartılı. Bu maç sıfır diyorum. Slovakya yaban atılacak bir takım değildir. İskoçya da o kadar da büyük bir takım değil yani, o kadar güçlü bir takım değil yani. Bu maç sıfır diye düşünüyorum. İzlanda Danimarka biliyorsunuz, İzlanda'ya bakın yüzde kırk altı gösteriyor. Yani ya bence bunu buraya alması lazımdı bence. İzlanda Danimarka'yı mümkün değil yenemez. Bir de seyircisiz zaten. Danimarka bu karşılaşmayı yener diyorum ben. iki diyorum. Kupon bedeli sekiz liraya yapıyor. on altı lira toplam. Yani değerlendirin derim. Yani kaybetseniz bile bu kadar büyük bir şey kaybetmeyeceksiniz. sekiz lira yani. Kazanırsanız tabii ki çok güzel şeyler kazanacaksınız. İnşallah seçimlerimiz olur. on üçü bilirsiniz, on dördü bilirsiniz, on beşi bilirsiniz, on ikiyi bilirsiniz. Tabii ki ne kadar az bilinirse ona kadar o kadar para verilir. Yani benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Tamam.